Şimdi bakıyoruz. Üstadlar söyledi. Amerika'nın orada kurduğu üsler. Rodos.
Hı hı.
Girit kesmiş orayı.
Su da üst.
Dede Ağaç. Senin gelmiş Trakya'nı kesmiş. Lavrinoviç, Stefanoviç. P K K kampı Lavrion'u yeni kapattıklarını iddia ediyorlar. Ki MİT oraya sızdı. Bilgiye dayalı söylüyorum. MİT oraya sözde P K K'lı teröristler gibi sızdı ve faş ettikten sonra bu kampı kapatmak mecburiyetinde kaldı. Peki Yunanistan'da ne var? Zamanında S üç yüz vardı, şimdi S dört yüz var. Peki Yunanistan bir NATO ülkesi mi? Evet. Peki A B D bize ne diyor? Sen bir NATO ülkesi olarak our NATO ally diyor. Hep çok ağzında yayar orada bir Amerikan.
Hı hı.
Our NATO ally. Biz müttefikiz tabii ama nasıl bir ally'sak hep arkamızdan vuruyorsun bizi.
Hep elay biz yani.
Dönüyor ki biz Rusya'dan S dört yüz alıyoruz.
<laughs> Pek kolay değil yani.
Peki S dört yüzün amacı ne? Savunma silahı. Muadili Amerika'da Patriot, kelime anlamı ne sevgili Tuğba Hanım? Vatansever, yurtsever, koruyor.
Vatansever.
S dört yüz de koruyor.
Yüksek irtifa savunma silahı.
Peki Yunanistan'da bu NATO silahı, NATO'ya gayri meşru silah çalışabiliyor, konumlanabiliyor. Bize verilmiyor. F otuz beş Yunan'a verilebiliyor, bize verilmiyor. Dassault Rafale dedikleri uçaklar var. Çok tehlikeli bak. Fransa bunlara hibe etti. Senin F on altını görüyor, vuruyor.
Rafaeller.
Senin F on altını daha ona mukabele edemiyor. Menzil gücü yok. Bizim mücadele gücümüz bu. Çünkü İsrail altı gün savaşları vardır. Arap İsrail niye kazandı biliyor musun? Önce hava kuvvetlerini yerle bir etti. Hiçbiri kaldıramadı uçak.
Uçak kaldıramaz.
Şimdi en büyük korkumuz budur bizim. Onun için bizim
Irak'ta olduğu gibi.
Evet.
onun için bizim Ege ordumuz var. Bak adı konulmamıştır. Birinci ordu Selimiye.
Hı hı.
Ve NATO'ya bağlı değildir.
İkinci, evet. İkinci ordu Malatya, Erzincan ve NATO'ya bağlı olmayan bir Ege ordumuz var. Dördüncü ordu. Bizim niye?
Bir parantez açayım mı? Çok önemli, çok önemli bir nokta.
Evet.
Türkiye'nin iki tane askeri gücü NATO'ya bağlı değildir. Bir, Hı hı. Ege Ordusu, iki askeri kolluk olarak jandarma. Son kırk senedeki bütün psikolojik harekata bakın, bu iki orduya verildi.
Ve Ege ordusuna ne yaptılar?
Evet.
İzmir'de FETÖ'cülerin kurduğu kumpas davaları. Çok kıymetli bizim komutanlarımız Ali Çakmakkayalar casusluktan yine teğmen kızlarımız üzerinden orada bir kumpas kuruldu, operasyon yapıldı.
Tabii. Sözde askeri casusluk adı altında.
Dolayısıyla bunları doğru tahlil etmek lazım.